Bardaktaki.
Koyu yeşil olan tamamen farklı amaçlarla kullanılıyor. Yani biraz evvel detoksun çeşitleri olduğundan bahsetmiştik. Bu sebze suyu kürü aslında.
Hı hı.
Bu da ciddi anlamda vücudu alkalize eden bir şey.
Soğuk çorba gibi düşünebiliriz aslında.
Düşünebilirsiniz. Bunun içerisinde salatalık var, ıspanak var. Ispanak gerçekten vücudu çok iyi alkalize eden sebzelerden birisi.
Hı hı.
Kereviz sapı, isteğe bağlı olarak semizotu koyabilirler evlerinde.
Ay geçen gün bunu Elçin Oflaz bizdeydi, o anlattı. Şimdi yeşil sebzelerin işte o klorofilden dolayı olan temizleme gücünü, alkalizesini falan anlatırken söyledi.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Bu saydıklarımın hepsi
İçine dedi buz da atın dedi. Soğuk çorba işte dedi, sebze çorbası gibi.
kesinlikle süper. Yani içinde pişirme işlemi de olmadığı için tamamen içindeki bütün enzimlerini, vitaminlerini, minerallerini yoğun bir şekilde alıyorsunuz.
Vitaminler, mineraller hazır.
Yani şunun içerdiği vitamin ve mineralleri belki salata yeseniz alamazsınız. Çünkü bu yoğun bir şekilde var.
Peki bunu şimdi sabah kalktık onu içtik. Bunu ne zaman içeceğiz?
Gün içine yayabilirsiniz. Diyelim ki siz şeye karar verdiniz. Hem birazcık kilo vereyim ama gerçekten kendimi de enerjimi artırayım, kendimi daha iyi hissetmek istiyorum dediniz.
Enerjim de düşmesin. Hı hı.
Öyle bir şey yaparsanız günde 3-4 tane bundan, ama sabahları kalktığınızda şunu içerseniz, evet, elma, zencefil, limon, kan şekerinizi biraz, yok hayır, bol suyunuzu içeceksiniz, sebze suyunu, hayır acıkmayacaksınız.
Bir tane. Peki başka bir şey yemeyeceğiz mi? Acıkmayacak mıyız?
Eğer yeterince suyunuzu içerseniz.
Şimdi ben denedim biliyorum da izleyicilerimiz adına da soruyorum.
<laughs>
Peki çim suyunu ne zaman içeceğiz?
Çim suyunu günde 2 kez minik şatlar halinde içebilirsiniz. Çim suyu dedim, mesela bu şu kadarlık bir çimden elde edilir. Şu bir çim şatı.
Hı hı. Bir tutamdan.
Evet, evet. Bir tutamdan elde edilir. Bunu da günde iki kez aldığınız zaman bu inanılmaz C vitamini içeriğine sahip.
O bize ne sağlayacak?
İnanılmaz vitamin mineral özelliğine sahip. Vücudu temizliyor.
Neredeyse bir kilo portakala mı tekabül ediyordu? Öyle bir şey galiba değil mi çim suyu?
Kesinlikle öyle. İçinde C vitamini, işte portakaldan 50 kat fazla C vitamini var. Yani kocaman bir salata yeseniz bu kadar vitamin ve minerali, bu kadar fazla sayıda vitamini, minerali bir arada almanız pek mümkün değil.
Hmm. Bir de bunu genelde şey de veriyorlardı benim katıldığım yerde. Çim suyu o kadar ekşi, o kadar buruk ki ağzınız yüzünüz böyle buruş buruş oluyor burada, onun için içmeyeceğim.
Meyve suyuyla birlikte verirler.
Karpuz suyunla birlikte veriyorlardı.
Evet, karpuz suyu olabilir, havuç suyu olabilir, elma suyu olabilir. Hiç fark etmez. Arkasından o buruk tadı bırakmak için, alması için bir meyve suyu verilir.
Hmm. Ben açıkçası ilk 2 gün çok acıktım.
Genellikle uygulama bu.
Gerçekten çok acıktım ve hani dedim bari gideyim uyuyayım. Ay, uyuyamadım açlıktan. Sonra 3.
Melda Hanım
gün normale döndüm.
aslında o 2 günde açlık değil. O 2 gündeki duygusal açlık ve alışkanlık.
Ne peki? Alışkanlık mı? Ya.
Çünkü yani bu beslenmenin ya da yemek yemenin, doymanın sadece yeme olayı yok. Sadece fizyolojik olayı yok. Bir de psikolojik olayı var.
Evet.
Çoğu zaman biliyorsunuz yani sinirlendiğimiz zaman ne yaparız? İşte çikolata.
Duygularımızı yiyoruz.
Evet, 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 aynen öyle. Yani çikolata yemek isteriz, bir şeyler yemek isteriz, doymak bilmeyiz, sürekli bir şeyler yemek isteriz. O yüzden de o ilk 2 günde de olan aslında kesinlikle biraz evvel söylediğim gibi sizin duygusal olan açlığınız ve alışkanlıklarınız.
Ama şu var, orada neyin farkına vardım biliyor musunuz? 7 günde tam 6 kilo 400 gram verdim. Tam 6 kilo 400 gramı 7 günde verdim. Hani bir 300 gram daha birazcık daha versem, bir 600 gram daha versem tam 7 günde 7 kilo olacaktı.
Ve tabii ki fiziğim falan değişti. Çünkü midem falan böyle düzleşti.
Hı hı.
Küçücük kalmadım ama çok hızlı bir şekilde bir hafta sonra aa sende bir değişiklik var, ne hoş olmuşsun dediler. İşte o 2 günlük o açlığı da aç kalıp da uyuyamamayı da hepsini unutuveriyorsunuz. Tek şunu anladım. Gün geçmek bilmedi yemek yemeden. Sadece sıvı aldık.
Hı hı.
Demek ki biz yemek için alışveriş yaparken, onları gelip yıkarken, doğrarken, pişirirken, masayı hazırlarken, toplarken, dişimizi fırçalarken hayatımızı hep biz yemek programına göre organize etmişiz.
Kesinlikle öyle.
Kalkacaksın sabah kahvaltısı, öğlen, akşam üzeri atıştırmalık, yatmadan önce meyve, yok dondurma, yok çekirdek derken aa gün bitmiyor. O kadar çok kullanmaya zamanım var ki bol bol oturdum yazdım ben de o dönem işte. Çok güzel bir deneyimdi benim için.
Zaten sosyalleşmeyi de yiyerek yapmıyor muyuz?
Evet, maalesef.
Yani neden yiyerek yapıyoruz?
Bir de şey yaptık biz orada. Mind detox'ta yaptık aynı zamanda.
Hı hı.
Yemek yemiyoruz.
Hı hı.
Bir nefis hakimiyeti var. Ben bunu yemiyorsam o zaman bunu da söylememeliyim. Duygularımızı da kontrol altına aldık. Aslında ruh, zihin, beden bir oldu diyoruz ama bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Orada gerçekten oluyor. Oldurtuyorlar. Olma hali için size çok büyük destek oluyorlar böyle yerlerde. İlyas Göksu hattımızdaymış. Almanya'ya merhabalar olsun. İlyas Bey, buyurun efendim.
Hanım merhaba. Ben bu yaşam mimarından o bayan hanıma bir şeyler sormak istiyordum.
Efendim benim, buyurun, Melda Tuncel ben, konuğum Emine Şahin.
Siz misiniz? He. Ben İlyas Göksu.
Buyurun efendim.
Demin siz bu zencefilden bahsettiniz.
Nereden? Ha,
Zencefil, elma.
Zencefilden bahsettiniz.
zencefil. Evet.
Zencefil, ben aşağı yukarı zencefili 6 aydır. 6 aydır ben zencefil alıyorum. 6 aydır.
Evet.
Zencefil, efendim limon, bir de bal.
Zencefil, limon ve bal. Evet.
Bal, şeyse aç karnı alıyorum.
Faydası oldu mu?
Ben bunu nasıl yapmam lazım?
Peki hemen soralım.
Evet.
Çünkü detoks uzmanımız aynı zamanda diyet uzmanı, diyetisyen. Çünkü bu konularda en çok bilgisi olan kişilerden bir tanesidir uzmanlık alanı olduğu için.
Efendim?
Hemen soruyorum Emine Şahin'e efendim. Ekrandan dinleyin bizi. Evet.
Peki, şimdi aslında orada belki bala çok fazla gerek yok.
Ekranı, evet.
Yani zencefil harika, limon harika ama onun yerine tatlandırmak için biz burada elmayı koyduk.
Limon.
Hem vitamin mineralleri bol miktarda var.
Peki üzerine tarçın koyabilirler mi bunun?
Evet, koyabilirler tabii ki.
Çünkü hani o tatlı dengesini öyle ayarlayabilirler ya.
Tabii tabii. Olabilir tabii ki.
Peki bal niye olmuyor? Doğal bir tatlandırıcı bu.
Ya balı aslında eğer gerçekten organik, kaliteli, gerçek bal bulabiliyorlarsa problem değil.
Öyle bir sorun var.
Tatlandırmak için bir miktar bal da kullanabilirler ama öyle balı bulmak gerçekten biraz sorun olabiliyor. Özellikle günümüzde.
Bir de bal yerine markasını lütfen söylemeyin de Ve köklerinden yapılan bir şurup var doğal olarak. Neyin yapraklarından yapılıyordu o?
Şimdi şeyler var, stevia var, agave var.
Ha, evet.
Yani en doğal olanı şu anda stevia ve agave.
Bunlar bir şeyin yaprakları zaten değil mi? Kökü.
Agave, evet, stevia bitkisinden elde ediliyor.
Hı hı.
Agave de agave kaktüsü var bir tane.
Hı.
Agave kaktüsten elde ediliyor.
Kaktüsten. Ve bal gibi zaten.
Kesinlikle öyle. Ve agave kaktüsünü açıkçası ben aynı zamanda diyabet diyetisyeniyim. Şimdi şeker hastaları geliyorlar bana ve onlara şeker yeme demek zorundasınız.
Hı hı.
Tatlı yeme, şeker yeme, pekmez yeme, bal yeme, hayatından şekeri tamamen çıkar.
Direkt agave kaktüsünün özünü yediyorsunuz o zaman.
Hayır, onu söylediğiniz zaman diyor ki ya benim canım tatlı istiyor, yani ne yapabilirim, ben yiyeceğim diyor.
Evet.
Yani siz bana bunu söyleseniz de ben bunu yiyeceğim. Şimdi agaveyi bulduktan sonra, tanıdıktan sonra benim resmen elim ayağım oldu.
Hı hı.
Çünkü bizim şeker hastalarına bu tatlıları vermeme sebebimiz glisemik indekslerinin çok yüksek olması, dolayısıyla kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltip düşürmesi.
Evet. Çayın, kahvenin içine de o şuruplar atılabilir mi? Çünkü hiçbir şekilde içine bunların tatlı yok.
Kesinlikle her şeyin içerisinde, evet.
Tadı tatlı.
Şey gibi, sebze gibi yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Yani glisemik indeksi o kadar düşük. Üstelik de ısıya dayanıklı. Dolayısıyla tatlılarınızı, şeylerinizi hepsini tabii ben evde bütün tatlılarımı artık agave ile yapıyorum.
Aa, içine de konuyor. Aa, ne güzel.
Üstelik de hani şeker kullanıyorsanız, bal kullanıyorsanız yarı yarıya kullanmanız yeterli oluyor. Çok daha tatlı olduğu için.
Evet, çok daha tatlı bir lezzeti var onun.
Hı hı.
Peki, mesela şimdi bu sıcak yaz günleri için izleyicilerimize geçen gün Elçin Hanım da çok güzel böyle formüller söylemişti. Siz de dediniz ki bir daha sefere çikolata da yaparım size dediniz. <laughs> Nasıl bir çikolata ki bu bize yaz günlerinde yiyeceğiz de hem de detoksumuza da destek verecek? Biraz formüller alsak.
Tamamen raw, yani hiç pişmemiş, yani doğal şeylerden yapılan bir çikolata bu. Yapımı da çok basit aslında.
Neler var içinde?
Agave var, biraz evvel bahsettiğimiz agave, ama iyi kalite bal bulurlarsa, yani bal da olabilir, problem değil.
Bal da olabilir.
Onun içerisine mümkün olduğunca saf kakao bulsunlar. Yarım bardak, %70 hatta 80'in 90'ın üzerinde olsun, yani saf kakao bulabilirlerse en iyisi o.
%70 oranında gibi yine, değil mi? Hmm.
Çünkü kakao aslında çok faydalı bir şey ama böyle öcü gibi söyleniyor. Aslında antioksidan etkinliği son derece yüksek, gerçekten kaliteli besin değerine sahip.
Hı hı.
Ama siz onun içerisine işte bir sürü şeyler karıştırdığınız zaman çikolata yaparken özellikle onu faydalı bir şeyden zararlı bir şey yapma yoluna gidiyorsunuz.
Evet. Doğru. İki harika parfüm karıştırınca nasıl çirkin bir koku olur.
Evet, aynen öyle.
Kakaonun içine fındık fıstık bilmem ne girince, ezmeler girince zaten onun kalorisini patlatıyor.
Kesinlikle öyle. O yüzden de saf kakao bulmaya çalışın. Yarım bardak, yarım su bardağı kadar kakao, yarım su bardağı agave ya da agaveyi daha az kullanıp ya da hiç kullanmayıp akşamdan hurma. Artık Ramazan geliyor biliyorsunuz.
Evet.
Hurmalar da bol miktarda bizim ülkemizde her zaman var, her mevsim var. Akşamdan suya ıslatıp sabah içindeki çekirdeğini evet çıkarıp o hurmayı konu Koyabilirsiniz bunun içerisine.
Yumuşadığında.
Yani agave ya da hurma koyabilirsiniz. Dediğim gibi kakaosunu koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar şey koyun, limon suyu, bir fiske tuz ve 1,5 su bardağı kadar da ceviz, fındık ya da badem.
Sonra ne yapacağız bunu?
Bunları rondodan geçirin, top haline getirin.
Aa, böyle taffle'lar gibi yine.
Evet, aynen öyle, top haline getirin. İsterseniz daha kaliteli bir şey yapmak istiyorsanız, daha güzel, daha tatlı bir şey yapmak istiyorsanız içerisine yaban mersini kurusu, kayısı kurusu, onları koyabilirsiniz.
Aa, ne güzel.
Dışını da işte Hindistan cevizine ya da ince çekilmiş yine fındık.
Aa, bayram çikolatalarınızı kendiniz yapın. Bence bu sene.
Kesinlikle öyle. <laughs> Neden olmasın?
Ay, çok güzel fikir bu. Bayramda da gelin anlatın bize.
Ve bunu farklı farklı yapabilirsiniz. Farklı farklı yapabilirsiniz. Yani kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hem de sağlıklı. Herkese de dokun. Çünkü bayramda da böyle bir şey var. Hani almazsan ayıp. Alırsan şekerin fırlayacak.
Hı hı.
Tansiyonun çıkacak.
Kesinlikle.
Biraz sonra yemek yiyeceksin. Her bayram sonrası. Bayram 3 gün sürüyor, 4 gün sürüyor. Kilolar 3'er 4'er alınıyor bayramda.
Kesinlikle öyle. Yani en büyük sebeplerinden birisi de bu tatlılar.
Aa, çok hoş.
Yani hem son derece sağlıklı hem de içerisinde bal olursa tabii ki glisemik indeksi yüksek olacaktır.
Hı hı.
Ama agave olursa o anlamda da hiçbir sıkıntı olmayacak.
O da olmayacaktır.
Zaten geçenlerde Mehmet Öz buradaydı biliyorsunuz. Hala Türkiye'de belki.
Biliyorum, evet.
Bütün programlarında zaten bu agave bitkisinden bahsetti. Yani o da mutlaka kullanılması.
Agave bitkisi Türkiye'de yetişmiyor ama, değil mi?
Türkiye'de yetişmiyor ama Türkiye'de bulabiliyorsunuz artık. Google'dan agave yazıp girdiğiniz zaman yani ona ulaşabileceğiniz her türlü yere ulaşabiliyorsunuz.
Hmm. Yakında o da gelir ama. İnşallah sizler getirin keşke. Hani bu tür işin uzmanı olan bitkisini diyorum.
Var, Türkiye'de var. Ha, bitkisi.
Bitkisini yetiştirilmek üzere bizim topraklarımızda.
Şeyde Antalya'da var aslında. Çok kısıtlı miktarlarda evet yetiştiriyorlar Antalya'da.
Öyle mi? Ha, orada yetişiyor da. Aa, güzel.
Hı hı.
Bir mail gelmiş Ayşe Hanım'dan, Adana'dan. Bir sağlık merkezinde zayıflama programına katıldım. 15 gün boyunca sabahları 3 zeytin, 1 salatalık, 1 domates, 1 dilim ekmek yedim. Öğlen haşlanmış tavuk ızgara, akşam salata yatmadan önce yeşil elma yedim. Diğer 15 gün peynir, salatalık, domates, bir dilim ekmek yedim. Mantık karbonhidratla proteini birbirine karıştırmamaktı. Konuğunuzun dediği gibi kürler kullandım. Düzenli spor programım vardı ama ben bir kilo bile veremedim. Aa, ben de okuyorum devamında ne gelecek diye. Metabolizma ile fazla oynanmaması gerektiğini düşünüyorum artık. Kendi haline bıraktım. Boyum 75, kilom 74 demiş. Ne diyeceksiniz?
Şimdi
Bayağı da hani mantıklı gibi görünüyor değil mi diyet programının içindeki yiyecekler?
yo, gayet iyi görünüyor ama burada doğrudur, olabilir.
Ama bir kilo bile verememek?
Detoks programında da veremeyebilirsiniz. Yani siz uyguladığınız şeye vücudunuzun ne tepki vereceğini bilemezsiniz. Herkesin bedeni farklıdır. Siz de farklı çalışır, ben de farklı çalışır, başka bir kişi de çok farklı çalışır.
Evet. Doğru, biz neredeyse aynı kiloda aynı bedende olan kişilerle bir aradaydık. Kimi 3 kilo verdi, kimi 5 kilo verdi.
Hı hı.
Ben 6-400 verdim. Hiç de özel bir şey yapmadım.
Evet.
Zaten yapacak halim mecalim kalmadı ki yorgunluktan. Yani hani o mükellef sofralara oturup da bir şey yapamamaktan erkenden yatıyorsunuz, erkenden kalkıyorsunuz. Şunlar size doyuruyor. 3 gün 4 günün sonunda doyuruyor.
Hı hı, kesinlikle.
Hatta çok rica ettim ya, dedim ne olur canım çok meyve çayı falan bir şey özledi dedim. Bana meyve çayı verdiler o gün. Ay, içmeden önce kokladım hep o paketleri.
Falan diye böyle o kadar hani arzu ediyorsunuz, canınız istiyor. Ama bir haftanın sonunda da işte bugün çorba içebilirsiniz dediler. Yarın salata yiyebilirsiniz dediler. İnanın çorbanın hepsini bitiremedim bile.
Evet, yemediniz bile.
Doydum.
Aslında burada çok yeni olan bir kavram var. Gerçek açlık <coughs> kavramı. Gerçek açlık dediğimiz şey nedir? Şimdi acıktığımızı hissediyoruz ya, acıktığımız zaman önce bol su içiyoruz ya da su içmemiz öneriliyor. Onun arkasından hala açlık hissediyorsak onun arkasından bir de egzersiz yapmanız öneriliyor. Yani işte 10 dakika, 15 dakika bir yürüyüş.
Evet, egzersiz kesiyor onu.
Kesinlikle öyle. Ondan sonra eğer hala açlık hissediyorsanız o zaman siz gerçekten acıktınız demektir. Onun dışındaki açlıklar aslında gerçek açlık değil. Susuzlukla açlık beyinde aynı noktadan idare ediliyor. Siz aslında su içmiyorsunuzdur yeterince. Vücut su istiyordur ama siz onu açlık olarak algılarsınız.
Peki şöyle yapalım, kısacık bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra bize hemen tatile gitmek üzere olanlara bikini formülü demeyeceğim ama çünkü oralarda da her şeye dahil programlara gidip 3-5 kilo almasınlar diye neler önereceksiniz?